O B uzunluğu yarıçaptır. O A da yarıçaptır. Öyleyse burada ikizkenar dik üçgen çıkar. Buna göre hipotenüs iki kök iki olduğunda bu da ikidir. Yarıçapı iki olan kürenin alanı dört çarpı pi çarpı r kare. ikinin karesinden on altı pi olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Tabanımız kare olduğu için A ile C'yi birleştirdiğimiz zaman dördün kök iki katı olur. Yani dört kök ikidir. Tam ortadan bu şekilde kesiştiklerinde yarısı olur. Burası iki kök ikidir. Tepe noktasını aşağıya iz düşümünü aldığımızda burada bir dik üçgen çıkar. Buraya H diyecek olursak T H C üçgeni. Buna göre Pisagor teoremini uygulayacak olursak h kare artı iki kök ikinin karesi sekizdir. Eşittir. iki kök beşin de karesi yirmi yapar. H kare eşittir on iki. Buna göre yükseklik iki karekök üç olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Yüzey alanı altı A karedir. Kenar uzunluğu cinsinden. elli dörde eşitlersek sadeleştirdiğimizde dokuz olur. Kenar uzunluğu üç olur. Hacim de buna göre üçün küpünden yirmi yedi olur. Doğru cevap D'dir. Cisim köşegenidir A B. Buradaki üç farklı uzunluğun kareleri toplamının kareköküdür. Karesini aldığımız zaman yüz kırk gelir. yediden kırk dokuz, altıdan da otuz altı olur. Bunları topladığımızda iki yüz yirmi beş olur. O da on beşin karesi olduğundan A B uzunluğu on beştir. Doğru cevap C'dir. T'nin iz düşümünü aldığımız zaman tabanda dairenin merkezi olur. Yan tarafa çizdiğimizde de bu şekilde yarıçaptır. Taban çevresi iki pi olduğunda iki pi r eşittir iki pi olduğu için r eşittir birdir. Burası bir. T B uzunluğu da karekök on yedi. Pisagor uyguladığımızda yükseklikte dört bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir. Kalan cismin hacmi iç içe olan bu silindirlerin hacimleri farkıdır. Büyük olan silindire bakacak olursak A B uzunluğu iki olduğu için O B uzunluğu birdir. O'dan C'ye kadar üç olur. Pi çarpı üçün karesi çarpı altıdır. Eksi diyoruz. İçeride de yarıçapı bir olan silindir var. Pi çarpı birin karesi çarpı altı diyebiliriz. dokuz eksi bir sekiz. altı parantezini aldık. altı ile çarpınca da kırk sekiz pi santimetre küp olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Küpün bir kenarına iki A diyelim. K tam orta nokta olduğu için buradan aşağıya dik indirdiğimiz zaman A kadar olacaktır. Burası da iki A olduğu için H ile bu indirdiğimiz noktayı kesiştirecek olursak bu şekilde çizdiğimizde A'ya iki A olduğunda burası da karekök beş çarpı A olur. H K da bu dik üçgenin hipotenüsüdür. Pisagor teoremi uygulayacak olursak buradan beş A kare artı A kare eşittir altının karesi olacaktır. altı A kare altının karesi, altılar sadeleşir burada. A kare eşittir altıdan A eşittir karekök altı bulunur.
iki A burada iki kök altıdır. Cisim köşegeni de kenar uzunluğunun kök üç katı olduğu için bunu kök üç ile çarparız. İçerideki üç dışarıya çıktığında altı olur. İçeride iki kalır. Sonuç altı karekök iki bulunur. Doğru cevap C'dir. Her yüzeyden ikişer tane olduğu için dikdörtgenin alanı kenarların ikişer ikişer çarpımlarının toplamının iki katıdır. iki çarpı beş yedi, beş çarpı x eksi bir, yedi çarpı x eksi bir diyebiliriz. Toplam alan doksan dörtmüş. Şimdi bunların üçünü çarptığımız zaman yetmiş olur. doksan dörtten yetmişi çıkardığımızda yirmi dört kalır. iki ile beşi, iki ile yediyi çarptığımızda toplamı yirmi dört x eksi bir olur. yirmi dörtler sadeleşince x eksi bir eşittir bir olur. Buradan da x değeri iki olur. Doğru cevap E'dir.